Gündeminde memurların zam isyanı var. Bahçeli hükümetin önerisi için insafsızlık ve izansızlık dedi. Grup Başkan Vekili Oktay Vural ise çay simit hesabı yaptı. Hükümet ölümü gösterip sıtmaya razı etmeye çalışıyor dedi.
Şimdi günde bir simit zam.
Maaş zammına isyan eden memura M H P'den destek geldi. M H P lideri Devlet Bahçeli hükümetin memura üç artı üçlük zam teklifi için insafsızlık dedi. Bahçeli hükümeti zam oranını gözden geçirmeye çağırdı. M H P Grup Başkan Vekili Oktay Vural da memurun halini anlatmak için çay ve simitle çıktı kameraların karşısına.
Şimdi günde bir simit zam. Şunu ikiye bölelim. Değil mi? Başbakan hesabı. Şunu da üçe bölelim. Bu da günde memura kalan şey, simit. Bunu da üçe bölmek gerekir arkadaşlar. Çünkü bu günlük. Ah. Ah. Aldı. Kala kala bu kaldı. Memur ailesine verdiği öğün bu. Bu zam da aslında ölümü gösterip sıtmaya razı etmektir.
Başbakanın memurları uyarırken ekonomik krizle çöken Yunanistan'ı hatırlatmasına da tepki gösterdi M H P'li Vural.
Aman ha, Yunanistan'daki gibi olursa tehdit ediyor. Hani Türkiye'nin durumu çok iyiydi. dört artı dört artı dört diyen başbakan e, üç artı üç deyince diyemiyor bile. üç artı üç yani e, nefesi yetmiyor herhalde.